Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Başkan Erdoğan, Özbekistan'la bugün on anlaşma imzaladık. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Özbekistan Cumhurbaşkanı Mirziyoyev'le Kök Sarayı'nda on anlaşmaya imza attıklarını ve iki ülke arasındaki ticaret hacmini on milyar dolar seviyesine çıkaracaklarını ifade etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, baş başa görüşme ve Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi toplantısının ardından Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'le ortak basın toplantısı düzenledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan dört yıl aradan sonra tekrar atayurtlarını ziyaret etmenin bahtiyarlığını yaşadıklarını dile getirerek Mirziyoyev'e ve samimi misafirperverliği ve ev sahipliği için teşekkür etti. Geçen hafta kutlanılan Nevruz Bayramı'nı tebrik eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, cumartesi günü kavuşulacak Ramazan-ı Şerif'inde Türkiye ve Özbekistan'a, Türk dünyasına ve İslam alemine rahmet, bereket ve huzur getirmesini diledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu yıl Türkiye-Özbekistan olarak diplomatik ilişkilerin tesisinin otuzuncu yıl dönümünü idrak ettiklerini aktararak şunları kaydetti. Ülkelerimiz açısından anlamlı büyük bir senede Özbekistan'ı ziyaret etmek bizim için ayrıca önemlidir. Özbekistan'ın kıymetli kardeşim Sayın Mirziyoyev'in dirayetli liderliğinde kaydettiği ilerleme takdire şayandır. Yengi Özbekistan şiarıyla başlatılan reform sürecini biz de canı gönülden destekliyoruz. Malumunuz Türkiye, Özbekistan'ın bağımsızlığını ilk tanıyan, Özbekistan'da ilk büyükelçilik açan ülkedir. Özbekistan'da ilk başkonsolosluk açan ülke de Türkiye'dir. Semerkant Başkonsolosluğumuz bir yıldır Özbek kardeşlerimize ve vatandaşlarına hizmet veriyor. İlişkilerimizin temelinde çok güçlü ortak tarih, dil, inanç ve kültürel bağlarımız bulunuyor. Öyle ki bir asır önce milletimiz Anadolu'da kadını, erkeğiyle İstiklal Harbi'ni verirken Özbek kardeşlerimiz de burada bizim için dualar ediyor, kahramanlık şiirleri yazıyordu. Merhum Abdülhamit Süleyman Çolpan, yüreğindeki kopan tufanı dizelere döküyor, Anadolu kışlağının muzaffer ordularını şöyle selamlıyordu. Ey İnönü, ey Sakarya, ey İstiklal erleri, milli misak alınıncaya dek durmadan ileri. Evet, işte böyle sağlam ve samimi kardeşlik bağlarına sahip olduğumuz Özbekistan'la ilişkilerimizi her alanda daha da ilerletmenin gayreti içindeyiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Özbekistan Cumhurbaşkanı Mirziyoyev huzurunda on anlaşma imzalandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Özbekistan Cumhurbaşkanı Mirziyoyev'in Kök Sarayı'ndaki baş başa ve Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi toplantısı sonrasında imza töreni düzenlendi. Türkiye-Özbekistan Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi ikinci toplantısının sonuçlarına ilişkin ortak bildiri Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Özbekistan Cumhurbaşkanı Mirziyoyev tarafından imzalandı. Türkiye Cumhuriyeti ile Özbekistan Cumhuriyeti arasında tercihli ticaret anlaşmasını Ticaret Bakanı Mehmet Muş'la Özbekistan Başbakan Yardımcısı, Yatırımlar ve Dış Yatırımlar ve Dış Ticaret Bakanı Serdar Umurzakov imza altına aldı. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Özbekistan Cumhuriyeti Hükümeti arasında askeri çerçeve anlaşması Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'la Özbekistan Savunma Bakanı Bahadır Kurbanov tarafından imzalandı. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Özbekistan Cumhuriyeti Hükümeti arasında hükümlülerin nakli anlaşmasını ve adli bilimler alanında işbirliği mutabakatını Adalet Bakanı Bekir Bozdağ ile Özbekistan Adalet Bakanı Ruslan Davletov imzaladı. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Özbekistan Cumhuriyeti Hükümeti arasında ülke sınırlarından geçen taşıtlar ve eşyalara dair ön bilgi değişimine ilişkin protokol, Ticaret Bakanı Mehmet Muş'la Özbekistan Gümrük Komitesi Başkanı Ekmel Hoca Mevlanov tarafından imza altına alındı. Türkiye Cumhuriyeti Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile Özbekistan Cumhuriyeti İnşaat Bakanlığı arasında inşaat alanında mutabakat zaptını Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'la Özbekistan İnşaat Bakanı Batır Zakirov imzaladı. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı ile Özbekistan Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı arasında iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yıllarında işbirliğine dair eylem planına Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ile Özbekistan Sağlık Bakanı Behzat Musayev imza attı. Türkiye Cumhuriyeti Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Özbekistan Cumhuriyeti İstihdam ve Çalışma İlişkileri Bakanlığı arasında işbirliği mutabakat zaptını Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'le Özbekistan Çalışma ve İstihdam Bakanı Nazım Husanov imzaladı. Anadolu Ajansı ile Özbekistan Milli Haber Ajansı arasında işbirliği anlaşmasını Anadolu Ajansı Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Serdar Karagöz'le U Z A Genel Müdürü Abu Said Kuçimov imza altına aldı.